Hepsi birbirinden kıymetli. Iğdırlı abilerimi, hemşerilerimi yürekten kutluyorum, tebrik ediyorum. Duygulanıyorum. Özdemir abi, Haydar abinin, başkanlarımızın da söylediği gibi Iğdır'ın sıcaklığı ayrıcalıktır. O sıcak memleket burada hissettiriyor kendisini. Ve Sayın Müdürümüze de teşekkür ediyorum. Buraya bu toplumda olması da Iğdırlılar için, bizler için ayrıcalık bir onurdur. Çok güzel bir duygudur. Aydın Başkanıma da teşekkür ediyorum. Bana söz verdiğiniz için ayrıyeten çok çok teşekkür ederim. Sayın Başkanım, yani kutluyorum. Gerçekten bu çok iyi bir süreci hızlandıracak. Başkanımla birlikte, yönetimiyle birlikte. Biz de Kars, Ardahan, Iğdır Dernekler Federasyonu olarak Iğdır'ı hiçbir zaman yanımızdan ayrı görmedik. Biriz, birlikteyiz, bir çalışacağız. Projelerde hep birlikte olacağız. İnşallah her birimiz birer sorumluluk alarak burada çok önemli bir şimdi görevimiz var. Hadi abi, hadi başkanım. Tabii biraz önce Taceddin abi dedi ya, bir belediye başkanı olmalı. Şimdi İstanbul'da 3 tane Ardahanlı belediye başkanımız var. Bir tane Iğdırlı, bir tane Karslı en azından olmalı. Onun için lobi yapıp onun için çalışacağız. Ama o gün gelene kadar Taceddin Başkanımız, Bakkallar Odası Başkanı seçmemiz lazım. Her birimize ayrı ayrı bir görev düşüyor. Bir komşumuzu alıp elinden getireceğiz. Kars'ta bir seçim sürecinde şöyle olmuş. O zaman Azeri Terekeme yerli Kürt çalışmasında demiş, koy ki bir Azeri bir komşusunun eline tutup getirmesin de görün bakayım nasıl kazanıyor. Onun için birlikte olmalıyız, birlikte kazandırmalıyız.